Madde otuz sekiz, rekabetin engelli, engellenmesi. Sevgili arkadaşlar, bu madde haksız rekabetten biraz farklı bir konu. Ne diyor? Rekabetin engellenmesi. Yani bir firma diğer firmaların e, piyasaya girmesini engelliyor burada. Fırsatları kapatıyor. Peki hangi ülkenin hukuku uygulanacak diyor. Şimdi rekabet kimin piyasasını etkiliyorsa hukuk oraya bakar. Birinci fıkra ne diyor? Rekabetin engellenmesinden doğan talepler bu engellemeden doğrudan etkilenen piyasanın bulunduğu ülkenin hukukuna tabidir. Fransız bir firma Türkiye'de piyasaya girmeye çalışan Türk firmalarını engelliyor. Şimdi hukuk ne burada? Türkiye hukuku. Çünkü Türk piyasası burada ne oluyor? Zarar görüyor. İkinci fıkrayı okuyorum. Türkiye'de rekabetin engellenmesine yabancı hukuk uygulanan hallerde Türk hukuku uygulansaydı verilecek tazminattan daha fazla tazminata hükmedilemez. E, anlamadınız. Bak şimdi aynı olay için İngiliz hukuku uygulanacak. Ama Türk hukuku daha az tazminat öngörüyorsa fazla ödeme yapılmaz. Bunun Türkçe meali, bu ikinci fıkranın Türkçe meali işte budur sevgili arkadaşlarım. Demek ki rekabeti engelleyen piyasada uygulanacak hukukumuz piyasayı etkileyen ülke hukuku. Türkiye'de yabancı hukuk uygulanıyorsa Türk hukuku tazminat sınırını uyguluyor. Türkiye'de yabancı hukuk uygulanıyorsa ne dedik? Türk hukuku tazminat sınırını uygularmış. Aynen bu şekilde bu ifade meali. Geldik sebepsiz zenginleşmeye. <clears throat> Çok kritik bir konu sebepsiz zenginleşme. Yani biri haksız yere zenginleşmiş, diğeri de zarara uğramış. Peki hangi ülkenin hukukuna bakacağız? Zenginleşme nereden kaynaklanmış? Hukuk oraya bakıyor. Şimdi bak birinci fıkra, sebepsiz zenginleşmeden doğan talepler zenginleşmeye sebep olan mevcut veya mevcut olduğu iddia edilen hukuki ilişkiye uygulanan hukuka tabidir. Diğer hallerde sebepsiz zenginleşmeye zenginleşmenin gerçekleştiği ülke hukuku uygulanır.
Türkiye'de bir borç ilişkisi var. Biri ödeme yapmadı. Ne bu sebep? Borç ilişkisi. Hangi hukuk uygulanacak? Borç ilişkisinin hukuku. Eğer sebep olan bir ilişki yoksa diyor. Zenginleşmenin gerçekleştiği ülke hukuku uygulanır. Bak, Alman firması Türkiye'de kazanç sağladı ama borç ilişkisi yok burada. Hangi hukuk uygulanacak arkadaşlar? Almanya hukuku uygulanacak, Alman hukuku uygulanacak. Neden? Çünkü zenginleşme orada oldu. Anladınız mı mantığı? İkinci fıkra e, hukuk seçme hakkından bahsediyor. Taraflar sebepsiz zenginleşmenin meydana gelmesinden sonra uygulanacak hukuku açık olarak seçebilirler. Öyle değil mi? Bak öyle yazıyor. Şimdi olay olmuş. Taraflar biz bunu Türkiye hukukuna göre çözelim diyebilir. Ama bak ne diyor? Olay olmadan önce seçemezler diyor. Tamam mı? Yani zenginleşmeye sebep olan mevcut ilişki o ilişkinin hukukunu uyguluyorsun. Sebep olan ilişki yoksa zenginleşmenin gerçekleştiği ülke hukukuna gidiyorsun. Taraflar sonradan seçerse seçilen hukuku uyguluyorsun diyor arkadaşlar. Şimdi geldik ikinci kısma, milletler arası usul hukukumuza. Evet, yirmi tane maddemiz kaldı. İnşallah layığıyla e, bitireceğiz. Milletler arası e, yetki. Ne diyor bakalım bizlere sevgili arkadaşlar? E, soru şudur bu bölümde. Bir dava uluslararası boyutta, yani taraflardan biri yabancı, hangi Türk mahkemesi yetkili? İşte e, milletlerarası özel hukuk, işte kırk kırk bir, e, bunları ele, bunların cevabını vermeye çalışacağız. Ama şifre vereyim mi size bir tane? Önce iç hukuk yetkisine bak. Sonra sırayla adresleri kontrol et diyorum. Türk mahkemelerinin milletler arası yetkisini iç hukukun yer itibariyle yetki kuralları belirliyor. Alman vatandaşıyla Türk vatandaşı arasında bir ticari dava. Önce E, hangi yetki kurallarına bakılır? Türk iç hukuku e, kurallarına bakılır diyor bak madde. Hangi mahkeme bakacak? İç hukuktaki yer yetkisi kuralları ile bu belirleniyor. Şimdi Türklerin kişi hallerine ilişkin davalara geldik. Ana kural burada sevgili arkadaşlar, Türk vatandaşı kişi hali, mesela evlenmeydi, boşanmaydı vesayet gibi davalar. Eğer yabancı mahkemede açılamıyorsa Türkiye'de yer itibariyle yetkili mahkemede. Yetkili mahkeme yoksa diyor, ilgili kişinin sakin olduğu, bulunduğu yer, Türkiye'de sakin değilse Türkiye'de son yerleşim yeri, bak son yerleşim yeri mahkemesi, o da mı yok diyor. O zaman diyor Ankara, İstanbul veya İzmir mahkemelerinden birinde görülür diyor sevgili arkadaşlar. İşte bu madde bunu diyor. Şimdi Ali Türk vatandaşı, Almanya'da yaşıyor. Evlilik davası da açmak istiyor. Almanya'da açılamıyorsa nerede açacak? Türkiye'de yetkili mahkeme bunu belirleyecek. İstanbul'da oturuyor. İstanbul Mahkemesi işte. Eğer Türkiye'de oturmuyorsa nereye bakacak? Son yerleşim yeri mahkemesine bakacak. Peki hiçbir bilgimiz yoksa e, Ali hakkında Ankara, İstanbul veya İzmir'den biri ne yapılabilir? Seçilebilir diyor işte sevgili arkadaşlar bu maddemiz. Evet, bakalım devam edeceğiz. Ee, şimdi yabancıların kişi halleri, e, miras ve iş ilişkisi davalarını mesela burada ele alacağız. Şimdi ben size bunu öyle bir güzel anlatmaya çalışacağım ki sınavda kafanızda anında hop Nevin Hoca'nın böyle sesi canlanacak işte. Bak şifreyi veriyorum burada. Kim yabancı? Kim yabancı? Nerede? Sakin. Malı nerede? İş yeri nerede?
İşte sevgili arkadaşlar, hepsi yetkiyi ne yapıyor bize? E, belirliyor. Yabancıların e, kişi halleri. Şimdi e, vasiyet, kayyımlık, kısıtlılık, gayiplik ve ölmüş sayılma davaları. İlgili kişi Türkiye'de sakin ise o yer mahkemesi yetkilidir. Türkiye'de sakin değilse mallarının bulunduğu yer mahkemesi yetkilidir. Şimdi David A B D vatandaşı, Türkiye'de hiç oturmuyor ama İstanbul'da da mülkü var. Vesayet davası için hangi e, mahkeme yetkili olur? E, evet, İstanbul Mahkemesi yetkili olur sevgili arkadaşlar. Mallarının bulunduğu e, yer mahkemesi dedik değil mi? Peki miras davalarına gelelim. Şimdi ölen kişi diyor, ölen kişinin Türkiye'deki son yerleşim yeri mahkemesi yetkilidir diyor burada. Gördün? E, eğer diyor Türkiye'de son yerleşim yeri yoksa terekeye dahil malların bulunduğu yer mahkemesi e, burada yetkilidir diyor. Şimdi Alman bir kişi Türkiye'de hiç oturmamış ama İzmir'de bir ev bırakmış. Miras davası nerede görülecek? E, İzmir'de görülecek işte. İzmir mahkemesinde açılacak. Tamam mı sevgili arkadaşlar? Şimdi geldik iş sözleşmesi ve iş ilişkisi davalarımıza. Bireysel iş sözleşmesinden doğan davalar var. İş ilişkisinden doğan uyuşmazlıkların da işçinin işini muhtaten yaptığı iş yerinin Türkiye'de bulunduğu yer mahkemesi yetkilidir. İşçinin işverene karşı açtığı davalarda işverenin yerleşim yeri, işçinin yerleşim yeri ve muhtat meskeninin bulunduğu Türk mahkemeleri de yetkilidir. Hayatta akılda kalmaz bu. Bak, bireysel iş sözleşmesinden doğan davalar işçinin işini muhtat olarak yaptığı iş yerinin Türkiye'ye bulunduğu yer mahkemesi yetkili diyor. Şimdi ikinci fıkrada ne diyor? İşçinin işverene karşı açtığı davalarda ise diyor iş yerinin yerleşim yeri, işçinin yerleşim yeri veya muhtat meskenin bulunduğu Türk mahkemeleri yetkilidir diyor.
Mehmet Almanya vatandaşı, İstanbul'da çalışıyor. İşten haksız yere çıkarılmış. Kim yetkili? İstanbul Mahkemesi yetkili. İşveren Ankara'daysa kim yetkili? İşçi Ankara'da da bak burada ne yapabilir? Dava açabilir sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik e, tüketici sözleşmesine ilişkin davalara. Bakalım ne diyor bu? Tüketici ve arkadaşlar e, sigorta sözleşmeleri konusuna şimdi şu ikisine e, konuşacağız. Şöyle bir başa alayım onu. Şöyle bir güzel. Hmm. Evet. Hedefimiz ne burada? Kim dava açabilir? Hangi mahkeme yetkili sorusunu anında cevap vermenizi istiyorum. Hadi dinleyin beni. Bak şifremi veriyorum. Hemen şifrem gelsin. Şimdi şifremi okuyayım, sonra açıklamalarımıza geçeceğiz fıkra fıkra. Tüketici veya sigortalı kendi muhtaç meskeni veya yerleşim yeri üzerinden mahkemeye gider. Şirket ise iş yeri veya şube üzerinden. Şimdi bak, yirmi altıncı maddede tanımlanan tüketici sözleşmelerinden doğan uyuşmazlıklarda tüketicinin seçimine göre tüketicinin yerleşim yeri veya muhtat meskeni ya da karşı tarafın iş yeri, yerleşim yeri veya muhtat meskenin bulunduğu Türk mahkemeleri yetkilidir. Ahmet Türkiye'de oturuyor. Almanya merkezli bir firma ile mal almış. Da- Ahmet dava açacaksa ne yapması lazım? Ahmet'in Türkiye'deki diyor muhtat meskeni mahkemesi veya firmanın Türkiye'deki e, iş yeri diyor. Şimdi özel durum var. İkinci fıkra ne diyor? Birinci fıkra uyarınca yapılan tüketici sözleşmeleri hakkında tüketiciye karşı açılacak davalarda yetkili mahkeme tüketicinin Türkiye'deki muhtat meskeni mahkemesidir, yetkilidir diyor mu? Almanya'daki firma Ahmet'e dava açacaksa, yani meal bu, Ahmet'in Türkiye'deki muhtat meskeni mahkemesi yetkili olacak diyor kısacası. Bunun Türkçe açıklaması budur sevgili arkadaşlar. Şimdi kırk altıncı madde sigorta sözleşmesine ilişkin davalarda. Sigorta sözleşmesinden doğan uyuşmazlıklarda sigortacının esas iş yeri, şube veya acentasının Türkiye'deki yeri yetkili. Ama şöyle de bir özel e, durum var. Ancak diyor, Sigorta ettirene özel durum ancak veya lehtara karşı açılacak davalarda onların Türkiye'deki yerleşim yeri veya mutat me- e, meskeni mahkemesi yetkilidir diyor. Bak şimdi davayı Mehmet, tamam mı? Türkiye'de yaşıyor. İngiliz sigorta şirketiyle sözleşme yapsın. İlk örneğimi veriyorum. Davayı sigorta şirketi açarsa kim yetkili olacak? Mehmet'in Türkiye'deki yerleşim yeri mahkemesi diyor. Ama e, davayı Mehmet açarsa diyor, sigorta şirketinin Türkiye'deki şube veya iş yeri mahkemesi diyor, e, yetkilidir diyor kısacası arkadaşlar bu e, madde bize bunu anlatıyor. Anla, anlayabildiniz mi acaba arkadaşlar? Bakınız, durum ve yetkili mahkeme. Tüketici dava açarsa nerede? Kendi yerleşim yeri, mutat meskeni veya karşı tarafın iş yeri dedim mi? Dedim. Firma tüketiciye karşı dava açarsa tüketicinin Türkiye'deki mutat meskeni mahkemesi dedik mi? Dedik. Peki sigorta şirketi dava açarsa sigortalının yerleşim yeri veya mutat meskeni dedik. Sigortalı dava açarsa sigorta şirketinin iş yeri, şube veya acentasının bulunduğu yer dedim arkadaşlar. Bak önünüzde dayanamadım. Çünkü bunlar böyle böyle sınav e, sorusu olarak böyle bu şekilde bu tablolar gelecektir. Ay içime sinmiyor sevgili arkadaşlar. Nefesim boşa gitmesin diye. Vallahi siz anlayana kadar böyle. Şimdi bak e, soru. Tüketici Türkiye'de, firma Almanya'da, hangi ay dava hangi mahkemede açılır? Şimdi burada tüketici seçebiliyor. Türkiye'de ne dedik? Mutat meskeni veya firmanın Türkiye'deki iş yeri dedik. Diğer bir e, sorumuz, firma tüketiciye karşı dava açıyor. Tüketici Türkiye'de yaşıyor. Mahkeme diyor nerede? Tüketicinin Türkiye'deki mutat meskeni mahkemesi yetkili. Şimdi üçüncü soruda da sigortalı Türkiye'de, sigorta şirketi İngiltere'de, dava nerede?
Sigortalı eğer iki durumu burada düşüneceksiniz. Sigortalı eğer dava açarsa İngiltere şirketinin Türkiye'deki şubesi veya iş yeri. Ama sigorta şirketi tüketiciye yani dava açarsa o zaman Türkiye'nin, Türkiye'deki sigortalının bak yerleşim yeri oluyor. Tamam mı? Yerleşim yeri mahkemesi oluyor. Ama ne olur bunu böyle bir mantığa oturtturun, elimden geleni yaptım. Umarım anlamışsınızdır. Da yorum yaparsınız inşallah. Yani olumlu olumsuz yapın yani. Anlamadıysanız tabii söyleyin. Tamam, söz arkadaşlar. Vallahi bak bu son <laughs> baskı. Tüketici veya sigortalı kendi yerleşim yeri, firma veya sigorta şirketi ise al iş yeri üzerinden mahkemeye gider. Yetki anlaşması ve sınırlarında bakınız birinci fıkrada ana kuralımız, takip edin lütfen. Eğer diyor yer itibariyle münhasır değilse taraflar anlaşabilir diyor arkadaşlar. Meal bu. Aralarındaki yabancılık unsuru taşıyan borç ilişkisi uyuşmazlığı var. Hangi mahkemede görüleceği karar verirler. Bu yabancı bir mahkeme de olabilir diyor. Ama diyor şartımız diyor yazılı delille ispat edilirse geçerlidir diyor. Bir şekilde meal bu anlayacağınız dil bu sizin arkadaşlar. Bak şimdi Ahmet'le Hans, biri Türkiye'de biri Almanya'da. Aralarında mal satışı sözleşmesi yaptıralım onlara. Mal satışı sözleşmesi yapsınlar. Anlaştılar mı? Evet, dava Almanya mahkemesinde görülsün. Almanya mahkemesinde davalarımız görülsün. Eğer işte yazılı delille ispat ederlerse bu geçerli oluyor bu Almanya. Ama diyor bak dikkat, eğer ancak yabancı mahkeme ben yetkili değilim der ve veya Türk mahkemelerinde yetki itirazında bulunmazsa o zaman işte diyor Türk mahkemesinde ne yapar? Görülür diyor.
Ama tabii ki sınırlar var. Bak, e, ikinci fıkraya bakın. Yani kırk dört, kırk beş, kırk altıncı maddeler iş sözleşmesi, kırk beş tüketici sözleşmesi, kırk altıda sigorta sözleşmesi. Bu mahkemelerin yetkisi taraflarca anlaşmayla bertaraf edilemez diyor. Anladın mı? Yani başka bir ülkeye, yani taraflar anlaşsa bile diyor, işçi, e, tüketici, sigorta davalarında taraflar anlaşsalar bile diyor, başka ülkeye devredilemez. Bu yetki devredilemez diyor. Açıkça bu işte. Anladınız değil mi sevgili arkadaşlar? Gayet açık olduğuna ben kanaat getirdim. Bilmiyorum dilimin döndüğünce. Bakayım kaç dakika oldu. Ee, şöyle bir ellinciye gelsek. Bir de on oradan kalıyor. Bitirebiliriz. Şimdi ha, ikinci bölüme kadar gelelim. E, teminatı ve yabancı devletlerin yargı muafiyetinden yararlanamayacağı hallerimize de ne yapalım? Bakalım sevgili arkadaşlar. Evet, teminat ve yabancı devletin yargı muafiyeti kaldı. Şimdi yabancılar davada teminat göstermek zorunda mı hocam? Yabancı devlet hangi durumlarda yargılanabilir hocam? Sorularını netleştireceğiz. Hadi bakalım. Şimdi şifremi ben buraya yaz- yazayım ya da söyleyeyim. Yabancı kişi teminat gösterebilir ama karşılıklılık varsa muaf, yabancı devlet özel hukuk davalarında yargılanabilir. Tabii ki şimdi bunu anlatacağım hemen iki üç dakikada anlayacağınız. Teminatta e, ana kuralımız birinci fıkra bak, takip et. Türk e, mahkemesinde dava açan veya icra takibi yapan yabancı gerçek veya tüzel kişiler mahkemenin belirleyeceği teminatı diyor göstermek zorundalar. Gayet açık ve net. Teminat yargılama giderleri ve karşı tarafın zararlarını karşılamak için alınır değil mi arkadaşlar? Şimdi Hans Almanya'dan Türkiye'de dava açıyor. Mahkeme ne yapacak? Teminat ister. Teminat miktarı mahkemenin e, takdirindedir sevgili arkadaşlar. Bak şimdi İkinci fıkra ne diyor? Eğer yabancı ülkede Türk vatandaşlarından da aynı şekilde teminat isteniyorsa mahkeme karşılıklılık esasına göre teminattan muaf tutulabilir diyor. Gayet açık. Yani Almanya mahkemesi Türk vatandaşından teminat istemiyorsa Türkiye'de Hans'tan teminat göstermek zorunda değil diyor. İşte bu kadar basit. Azıcık rahatladı konular da ondan. Şimdi kırk dokuzuncu maddeye geldik. Şimdi ana kuralımız yabancı devletin yargı muafiyetinden yararlanamayacağı haller. Yabancı devletin özel hukuk ilişkilerinden doğan uyuşmazlıklarda yargı muafiyeti yoktur. Evet, bu kadar açık ve net. Yani e, devletin özel hukuk işlemleri mahkemeye getirilebilir diyor bunun meali. E, ne diyor ikinci fıkra? Tebligattan bahsediyor bakın sevgili arkadaşlar. Bu durumda yabancı devletin diplomatik temsilcilerine tebligat yapılabilir. A, Almanya devleti Türkiye'de özel bir ticari sözleşmeden kaynaklı uyuşmazlık. Ne yapabilir bunu? Mahkemede Almanya devleti yargılayabilir diyor işte. Tebligat Almanya'nın o Türkiye'deki konsolosluğu üzerinden yapılacak diyor. Aynen bu şekilde. Şimdi Hans Almanya'dan Türkiye'de dava açıyor. Teminat göstermek zorunda mı? Evet, mahkeme belirliyor. Karşılıklılık esası varsa ama diyor muaf olabilir diyor. Almanya devleti Türkiye'de özel bir ticari sözleşmeden dolayı yargılanabilir mi diyor. Evet, özel hukuk ilişkilerinde muafiyet yok diyor çünkü. Evet sevgili arkadaşlar, kırk dokuz elli, umarım e, geri kalanı tek videoda ya bitiririz ya da en fazla iki videomuz daha olacak. Görüşmek üzere. Artık vallahi hiç söylemiyorum, beğenin falan demiyorum. İnşallah siz bunları e, vicdanen e, bu e, yaptığım emek ve nefesime e, e, karşılığı olarak inşallah e, siz zaten bunları yapıyorsunuz da teşekkür ederim. Yorum da yapıyorsunuz, destekliyorsunuz beni. Evet, bu konuşan hukuk fasikülleri, e, hukuk meslekleri, e, K P S S A e, konu anlatım fasiküllerinden esinlenerek sizlere ben anlatıyorum. E, kaynak seçiminde de e, inanın ki en çok sevdiğiniz bir kitabı okurcasına e, memnun kalıyor bütün Türkiye'deki öğrencilerimiz. Evet.
Emeklerinizin karşılığını hep beraber almak dileğiyle diyorum. Görüşmek üzere.